Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Fonksiyonlar Testi 11 sayfa 260 ve 261 ile beraberiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F of x değer olarak 7 olduğuna göre x'in alacağı kaç farklı değer vardır? Şimdi bakın, f of x demek f'in içinde fx fonksiyonunu yazdığınızda değerimiz kime eşit olacakmış? 7. Şimdi bakıyorum f'in hangi değeri 7? Baktım şuradan okuduğumuzda f4 7'dir. O zaman fx fonksiyonu içteki değer kime eşit olmalı? 4'e. O zaman ben fx'in 4 olduğu değerdeki x'in alacağı tam sayı değerlerini ne yapmam gerekiyor? Bulmam gerekiyor. Bakın 4 noktasını işaretliyorum. Fx demek aynı zamanda ne demekti? Y demekti. Y'nin 4 olduğu noktayı işaretledim. Ve x eksenini kestiğini ne yapacağım? Noktalara bakacağım. Bakın şurada ne var? Bir tane x birim var. Burada neyim var? Direkt x2'm var. Burada neyimiz var? X3'ümüz var. Ve burada da neyimiz var? Direkt x4'ümüz var. O zaman direkt bu ifadeyi sağlayan 4 tane neyimiz vardır? Farklı x değerimiz vardır diyorum. Birinci sorumuz D şıkkındadır. İkinci sorumuza geldim. Ne diyor? Bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanını vermiş. A kare kök 3 bölü 4 ve bir kenarı A olan karenin köşegen uzunluğunda A kök 2 formülüyle vermiş. Buna göre fx'i direkt karenin köşegen uzunluğu ve gx'i de direkt eşkenar üçgenin alanı cinsinden ne yapmış? Vermiş. O zaman şurası k ise şuradaki uzunluklar k'ya k olduğunda şurası değer olarak nedir? K kök 2'dir. Yani f fonksiyonu yazarken f k'ya göre yazdığımızda k kök 2 olarak ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Yine gx fonksiyonu x'in 2k olduğu durumda a kare kök 3 bölü 4, yani 2k'nın karesi kök 3 bölü 4'ten 4k kare kök 3 bölü 4'ten direkt değer olarak ne geldi? K kare kök 3. G'nin de k'ya bağlı değeri nedir? K kare kök 3 olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şimdi soruda ne soruluyor bana? F bileşke G'nin tersinde 4 kök 3. Şimdi G'yi önce bir yazalım şurada. G K değer olarak ne eşitmiş? K kare kök 3. Fonksiyonda fonksiyonun içiyle dışı yer değiştirdiğinde fonksiyon terse dönüyordu. G'nin tersinde K kare kök 3 değer olarak ne eşitmiş? K'ya. Şimdi G'nin tersinde benden ne isteniyor? Direkt 4 kök 3 isteniyor. O zaman şuranın 4 kök 3 olmasını niteliyorum. K kare kök 3 değer olarak 4 kök 3 ise kök 3'leri attım. K kare değer olarak 4 ise K'ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Eksi 2 olamaz. Neden? K sağ tarafta olduğu için değeri nedir? 2'dir. O zaman direkt şuradaki değerim kime eşittir? 2'ye. O zaman bana f kimi soruyor? Şurada G'nin tersinde 4 kök 3 2 olduğu için F2 değeri soruluyor. Bizim fx'imiz veya fk'mız neydi? K kök 2 idi. O zaman x gördüğüm yere veya k gördüğüm yere 2'yi yazarsam f2'de değer olarak ne çıkacak? 2 kök 2 olarak cevabı nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Direkt y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin bir kısmı verilmiştir. Fx'in sıfırdan büyük olduğu, yani pozitif olduğu kısımları ifade ediyor. Sağlayan 7 tane tam sayı değeri vardır. Buna göre fonksiyonun grafiğinde verilmeyen kısmı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bak. Şuradan itibaren başlıyorum. Burada 0, şurada pozitif 1, 0'da pozitif 2, 1'de pozitif 3, 2'de pozitif 4. O zaman 2'den sonra 3 tane noktam ne olması gerekiyor? Eksenin üstünde olması gerekiyor ve değer olarak artılı olması gerekiyor. 2'yi saymıyorum çünkü 2'yi saydım burada. Bakıyorum eksenin altında 3, 4, 0 noktasında 5 zaten eksi. A şıkkı kesinlikle olmaz. Eksenin üst kısmında olması gerekiyor seçeceğim noktalar. 2'yi zaten saymıyorum. 3 0'da sadece burada bir tane nokta var. 5 de 0'da. B şıkkı da ne yapmaz? Olmaz. 2'yi saymıyorduk zaten. 3 0'da, 4 de 0'da. Şimdi bak eksenin üstünde 5 direkt 5. nokta şu 4 noktadan sonra. 6 7. nokta, 7 de özür dilerim 6 6. nokta, 7 de 7. noktadır. 8 zaten 0. Bakın şuradan 4 nokta var. Buradan da 3 nokta var. Tamamladığınızda toplamda fx'in sıfırdan büyük olduğu kaç tane nokta? 7 tane nokta ne yapmış olur? Sağlanmış olur. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Olabilir soruyor zaten. Diğer şıkları da zamanınızı çalmama adına ne yapmıyorum? Denemiyorum. Dördüncü sorumuza geldim. Fx x küp ve gx x fonksiyonunun grafikleri verilmiş. Gx ile fx'in eşit olduğu denklemin kaç farklı gerçel kökü vardır? O zaman x küpü ben kime eşitleyeceğim? Çünkü gx değer olarak neymiş? X'miş. Fx de x küpmüş. X küpü x eşitledim. Ne yaptım? X'i sol tarafa aldım. X küp eksi x ifade olarak sıfırdır. Her tarafı x parantezine aldım. X parantezinde x kare eksi 1 neye eşit oldu? Sıfıra. O zaman ifadeler ayrı ayrı sıfır eşittir. X'im ne geldi? 1 0 geldi. Ve x kare eksi 1'im ne eşit oldu? Sıfıra. Buradan x karem 1'e eşit oldu. X ya 1'dir ya da değer olarak eksi 1'dir. O zaman x'i sağlayan değerlerim 0 var, direkt 1 var. Bir de ne var? Eksi 1 var. Toplamda kaç tane? 3 tane neyimiz vardır? Değerimiz vardır diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır.
Beşinci sorumuza geldim. Hemen beraber bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki grafikte Arda ve Aleyna isimli iki öğrencinin okudukları kitapların sayfa sayılarının zamana göre değişimlerini gösteren f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Verilsin. Buna göre kaç dakika sonra Arda ve Aleyna'nın okudukları kitapların toplam sayfa sayısı 140 olur diyor. Şimdi önce bakalım. Birinci ifade gx ile nitelenmiş. Gx 20 dakikada 10 sayfa okuyorsa 20'yi 10'a böldüm. O zaman 2 dakikada ne kadar? 1 sayfa okuyor. Kim için bu? G fonksiyonu için, yani yeşille nitelenen gx için bunu ne yaptım? Niteledim. Ve yine direkt fx için hemen şurada 80 dakikada ne yapıyormuş? 30 sayfa okuyormuş. O zaman 80'i 30'a bölersem 8 dakikada da ne yapar? 3 sayfalık bir kitap okur. Bu da kim için geçerli? Fx için geçerli. Şimdi her ikisini de değer olarak ne yapalım? 8 dakikaya niteleyelim. Yani aynı zamanda okudukları için bu 2 dakikada eğer bir sayfa okuyorsa şurayı 4 ile genişletirsem hemen 8 dakikada gx için ne var? 4 sayfalık bir kitap okuma var. Yani hepsini ayrı ayrı ne ile 4 ile çarptım. Diğer ifadede fx de 8 dakikada ne kadar? 3 sayfalık bir kitap okuyor. Yani her ikisi de aynı süreçte okudukları için ikisinin 8 dakikada okuduğu kitap ne kadardır? 7 sayfadır. Şimdi bana neyi soruyor? 140 sayfalık kitabın kaç dakikada okunacağını soruyor. İkisi de aynı anda okuduğu için ne yapalım? Direkt 7'yi 20 ile genişletirsem eğer, yani 140 sayfayı elde etmek için 8'i de ne yapmam gerekiyor? 20 ile genişletmem gerekiyor. Her iki tarafı çarptığımızda 160 dakikada ne kadar? 140 sayfalık bir kitap okur diyebilirsiniz. Zaten bize dakikasını soruyor. 140 sayfalık kitabı ne kadar? Direkt 160 dakikalık bir zaman sürecinde ne yapacaklar? Okuyacaklar diyorum. Cevabımız nerededir? 5. soruda B şıkkındadır diyebilirsiniz. 6. sorumuza geldim. FA küçüktür HA'dan, o da küçüktür GA'dan. Yani A noktasında en küçük F değeridir. Bakın F değeri dediğimiz Y ekseninde alacağı nokta. Şurası o zaman değer olarak en küçükse şu kırmızı olan nedir? FA'dır. İkinci olarak HA var. O zaman mavi olan HA'dır. Ve <clears throat> affedersiniz, en büyük nokta kimde? GA'da. GA'da değer olarak nedir? A noktasındaki en büyük fonksiyonel değerdir.
Daha sonra diyor x eşittir b değeri için FB, HB ve GB değerleri arasındaki doğrusal ilişki nedir? Şimdi B noktasına geldim. Bu sefer pembe olan en büyük. Yani FB değerim nedir? Burada değer olarak en büyük olacak. Çünkü y'nin alacağı en büyük değer nerededir? B noktasında F'tedir. Daha sonra ikinci olarak bakın daha azalıyor. Kimde? HB'de. İkinci olarak noktasal olarak kim vardır? HB vardır. Üçüncü olarak da ne vardır? GB vardır. Yorumunu yapabilirsiniz. Direkt FB, HB, GB olmak üzere cevabımız nerededir? E şıkkındadır. Yani birisi fonksiyon artanken diğeri azalan, diğer fonksiyonumuzda nasıl bir fonksiyonmuş? Sabit bir fonksiyonmuş yorumunu yapabiliriz 6. sorumuzdan. Şimdi geldim 7. sorumuza. Ne diyor? Beraber bakalım 7. sorumuza. AB aralığında tanımlanan f ve g fonksiyonlarının grafiği için aşağıdakiler gösterilmiştir diyor. FP en büyük, sonra FM, daha sonra FN olacak şekilde ve FMN'yi sıraladığımızda GM ile GP eşit ve GN de onlardan neymiş? Daha büyükmüş. O zaman N değeri için bakın şu yorumu yapabilirim. GM ile GP o zaman AC arasındadır. İkisi de değer olarak nedir? Birbirine eşittir. Şu M olsun, şu N olsun. O zaman AC arasında MN var ve P değeri GN değeri büyük olduğu için P değeri bunlardan nedir? Büyüktür. O zaman ifade olarak bir kere ne olacak? N değeri en büyük olacak. Yani N değeri olarak en sağda olacak. Bakın P en sağda, bu yanlış. N en sağda doğru olabilir. M en sağda en yanlış ve M en sağda yanlış ve burada da M de en sağda yanlış. En sağda ne olmalı? N olmalı. A veya C şıklarından birisi. Şimdi ifade olarak FP değer olarak nedir? FM'den daha küçüktür. O zaman P'nin değeri değer olarak nedir? M'den daha küçük olacağı için şurada bir yerde kim vardır? Direkt değer olarak bakın P değeri vardır. Şurada bir yerde de ne vardır? M değeri vardır ki FM değeri olarak ne olsun? FP'den büyük olsun. O zaman değer olarak x eksenine göre baktığımızda M sıfıra daha yakındır. P sıfırdan daha uzaktır. O zaman P değeri olarak kesinlikle M'den büyüktür. N'den de nedir? Küçüktür. O zaman en büyük N olacak. Daha sonra P, daha sonra M olacak şekilde ifadeyi yorumsal olarak hangi şıkta? A şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Zaten olabilir sormuş. Direkt grafiklerin yönüne göre, hareketlerine göre ne yaptık? Değerlerine yorum yaptık.
Geldim 8. sorumuza, hemen bakalım. Yukarıdaki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx mutlak değer fx şartını sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. Eğer mutlak değerli verilmişse fx'in değer olarak 0 veya 0'dan büyük olan değerler istenmiştir. Hemen mutlak değeri çizelim. Eksili değer olmaz biliyorsunuz mutlak değerde. Şunun artılı değeri yukarıdadır. Yine şu ifadenin artılı değeri yukarıdadır ve şunun da artılı değeri nerededir? Yukarıdadır. Peki ifade olarak o zaman pozitif ve 0 olan değerleri bizden ne yapmış? İstemiş. Pozitif ve 0 olan değerler şu iki değerle şu iki değer arasındadır. Hemen bakıyorum. Şuradaki değerim kaç? Eksi 5. O zaman eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve eksi 2 değerlerini aldım. Bakın şuradaki değerleri istiyor benden. Tabii şu eksi 5 ve eksi 2 0. Fx'in 0 olduğu değerlerdir. Yine 4 ile 6 arasındaki değerlere bakalım. O da 4 var, 5 var, bir de ne var şuradaki? 6 değerimiz var. Onu da ne yaptık? Yazdık. Tabii f4 0'dır yine. F6 da değer olarak nedir? 0'dır dedim. Bakın şu 4, 5, 4, 5 toplamını soruyor çünkü. Ne yaptı? Birbirini götürdü. Ne geldi buradan? Eksi 3 ile eksi 2'yi topladım. Eksi 5 artı 6 ile topladığımızda değerimiz ne olacak? Artı 1'e eşit olacak. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki polinomlar testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.